Arkadaşlar bugün yerde lav var oynayacağız.
Ver.
Şimdi buraya gel.
Bu arada yere su dökseydi olmuyor muydu?
Herkes her, herkes bu yastığa geçsin.
Hayır.
Emre.
Bu arada merhabalar arkadaşlar.
Gel. Emre.
Şimdi
Suyunu içtikten sonra
Al.
Emre şu an arkadaşlar su içiyor.
Ay.
Su
Ay Emre buraya geç bu yastığa.
Ee, kaybettim mi?
Hayır. Şimdi yürüyerek geçebilirsin buraya.
Emre bu arada arkadaşlar doğuyor.
Arkadaşlar şimdi videoya parkurla başlayacağız.
Neden başlamasın?
Şimdi ilk önce ay şimdi ben işimden süre sayacağım ve parkuru en hızlı tamamlayanın iki, iki canı olacak.
Bu arada oyun.
Herkesin bir canı var. Yani düşen yok. Şimdi Aybars başlayabilirsin.
Oy oy oy. Oy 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 oy.
Ay, Aybars 5 saniye bitirdi. Emre buraya tekrardan geç.
Tamam.
Tamamdır sayıyorum. Hayır. Arkadaşlar Emre hile yaptığı için onu kaybetti sayıyoruz.
Tamam.
Şimdi buraya geçip zıplayacaksın. Tamamdır. Ve
Değil.
Yaptı
Arkadaşlar bu arada biz parkur yaptık. Aybars'la Emre parkur yaptı. Bir, e, en hızlı bitiren bir saniyeyle Aybars oldu. Aybars 5 saniyede bitirdi.
İleride.
Emre ise 6 saniyede bitirdiği için Aybars'ın
Çünkü benim çantamda ağırlık var.
E, çantanı çıkar o zaman. Arkadaşlar bu arada dondurma e, dondurma yiyecektik biz Alparslan'la. E, ve dondurmamızı yedik. Balkonda kalmaya çalıştığımızda. Yemiştik dondurmamızı.
Tamamdır şimdi Emre Emre ağırlığı indir.
Ondan kaybedenler yapıyor. Biz yapmıyoruz. Biz yönetmeniz.
Ağırlığı indirdim başlıyor.
Tamam başla ben süreye başla. Tamamdır ve süreler eşit çıktı. İşin taş kağıt makas yapıyorsunuz. A- Kameranın önüne geçin.
Hop, hop.
Önüne geç. Arkadaşlar bu arada kameramız fazla düzgün değil. O yüzden e, çok özür diliyoruz.
Ve şimdi
Kameranın dibine değil önüne.
ben gö- gözünüz kapalı yapacaksınız bu arada.
Hmm.
Gözlerinizi kapat.
Ben de Emre Emre'ninkini kapayım. Tamam Emre.
Emre yap. Emre yap.
Evet.
Emre tamam. Ve şimdi açıyoruz. Aybars kazanmış ve Aybars'ın Aybars ikinci canını hak ediyor.
Tebrikler Aybar.
Bu arada iki dakika sonra bir parkur daha yapacağız. Ben yastıkları topluyorum.
Emre
Çünkü
Emre ne oldu?
arkadaş. Emre üzüldü
şey
Neden?
kaybetti diye.
Ama kaybedilebilir.
yer yerde yerde lav var oynuyorduk. Şimdi parkur yaptık. Parkur eşit çıktı. Sonra taş kağıt makas yaptık. Taş kağıt makas Emre kağıt yaptı. Aybars makas yaptı o yüzden kazandı. Emre o yüzden üzgün.
Tamam çoraplarınızı çıkarın.
Emre.
Verin bana. Sıcak.
Tamam. Arkadaşlar.
Emre öyle olabilir. Yenebilirsin, yenilebilirsin.
Aynen yenmek de var, yenilmek de var.
Evet, bunlara alışacaksınız.
Herkes bunlara alışmalı.
Aslında ben terden atıyorum ya.
Tişört. Tamam sen çıkar. Siz de çıkarın tişörtünüzü terlediyseniz.
Ben de zaten şey var.
Sen de çıkar anneciğim giderken giyersin.
Allah Allah Allah.
Şortlarınız kalsın.
Tamamdır arkadaşlar. Bu arada herkes şimdi başlayabiliriz.
Hadi bağırışmadan güzelce oynayın.
Şu an Aybars ikinci.
Arkadaşlar bu e, gelen az önce Aybars'ın ve A- Alparslan'ın annesiydi.
Şimdi tekrardan yükseğe çıkın. Aybars'ın iki hakkı var. Şu an tam tamına bir dakika sonra bir parkur daha yapacağız.
Yapma.
Emre Aybars'a yetişebilir. O yüzden kimse ağlamasın.
Ama parkurda buraya gelen kazanıyor. Bu siyah noktaya.
Evet. Evet. A- Arkadaşlar bakayım bir dakikanız dolmuş mu? Arkadaşlar tam tamına 20 saniye sonra parkur yapacağız.
Ben şimdi
Emre, Aybars şey aman hadi Hatice bu 5 dakika 5 olunca haber ver.
Hatice. Tamam.
komple yok.
Arkadaşlar bu arada bugün babaannemgile girdik.
Da oldu mu? Tamam. Allah ar- arkadaşlar ben şimdi bir tane parkur hazırlayacağım bir adet.
Geldik. Kombinim nasıl?
Hıt. Hıt.
Oraya mı atlayacağız?
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar şimdi buraya yapmayı Aybars bekle çekil.
dur be. Bir şey söyleyebilir miyim?
Yapmaya çalışacağım şey bu.
Arkadaşlar.
Yaparım.
Arkadaşlar bu arada
Tamamdır şimdi Aybars en başa gel. En başa. Ne oldu?
dur bir.
Oy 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 oy.
Bekleyin bir sessiz olur musunuz?
Ne oldu? Bekleyin. Bekleyin başlamayın.
Bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar biz. Bu arada sınıflarımızı merak ediyorsanız Alparslan üçün, üçüncü sınıfa geçti.
2B.
Ben
İkinci sınıfa 2B'deyim ben.
ha ikinci sınıfa geçti Alparslan. Emre birinci sınıfa ve Aybars anaokuluna gidecek. Ve ben de dördüncü sınıfa geçtim bu arada.
Hayır düşüyor. Oh. Tamamdır. Şimdi dur. Aybars başlayabilirsin.
Arkadaşlar bu arada
Tamam Aybars yine 5 saniye bitirdi. Emre başla.
parkuru görmediler arkadaşlar. Şu arada
Tamamdır ve bir saniyeyle kazanan Emre oluyor ve durum 2-2.
Alparslan. Alparslan.
Efendim.
Parkuru görmediler. Parkur arkadaşlar şu yastıklardan hoplaya hoplaya hoplaya
Ay.
Ve Aybars 5 saniyede yaptı ve Emre 4 saniyede yaptı.
koltuğa geçtiler ve kazandılar.
Emre kazandı ve iki kişinin de iki canı var.
Hani aslında sendin.
Üzülme Aybars gel. Üzülme.
Üzülmüyorum.
Aybars üzülüyor birazcık.
Üzülmüyorum.
Üzülme. Çünkü önceki turda arkadaşlar Aybars kazandı. İkiniz de tebrik ederim.
Bir şey oldu mu?
Bir şey olmadı.
Oldu.
Çocuk çocuk beyinden gitti arkadaşlar.
Oldu.
Merak etmeyin bundan sonra beyin düzeltecek.
Arkadaşlar Ay, Emre kaybediyor. Emre iki kez düştü. Bak Emre iki kez Aybars çekin. Emre iki kez böyle böyle bir şekilde düştüğü için Emre eğlendi.
Ama sevindi.
Ha sevinmek için de tamam o zaman sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Ben hallederim.
Şey ters yüzdeki şey gibi. Ben hallederim aa diye <laughs> şey gibi kızgın var ya. Üzüntü müydü?
Aduada Aduada.
Kızgın.
Aduada.
Ben hallederim.
Aa.
Ben hallederim.
Ama aynısını yapmıyor mu arkadaşlar?
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi ben bir şey gördüm bak. Emre şöyle ben hallederim diye bağırdı. Ben hallederim. Ha yaptı yani bak. Arkadaşlar tekrar göstereyim. Ben hallederim diye atladı sonra buradan yürüyüp geçtiği için bak. Şu an yerde olduğu için Emre'nin bir canı gitti.
Ama sevinmek.
He tamam sevinmekse tamam.
Bu arada.
Ben hallederim.
Aybars ne oldu?
Kulağım acıyor.
Tamam gel.
Neren acıyor?
Gel ağlama. Ağlama Aybars.
Özür dilerim.
Bu arada arkadaşlar bir Aybars'ın kulağına annesine baktırmaya gidiyoruz biz. Gel Aybars.
Özür dilerim.
Kalk ablacığım. Kalk ablacığım.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyoruz çünkü Aybars'ın canı yanmış.
Annen baksın tamam mı? Gel krem sürelim. Gel hadi.
Geçmiş olmu geçmiş olsun dileklerinizi like atarak gösterebilirsiniz.
Gel hadi. Gel hadi.
Arkadaşlar şimdi kazananı belirliyoruz. Şimdi Emre oyun durmuşken 3 kere düştü ama sayılmadı.
Bak öyle şö- şöyle yapacaksın. Kazanan kimse artık ben sıradan Aybars dedim. Ben sıradan dedim. Düşüncem de değil. Sıradan.
Ar- Arkadaşlar benim fikrimde Aybars yaşına göre iyi oynadığı için
Ha.
Ama aslında Emre de kazandı.
Ama şey Aybar küçük olmasına rağmen büyük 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 büyüğüne göre iyi mücadele etti. Hiç düşmedi.
Ama Emre de iyi mücadele etti ve ikisi de kazandı. Bence ikisine de bund- e, buradan teşekkürler diliyoruz.
Evet, ikisi de kazandı.
Ve ikisine de birazdan çikolata alabiliriz.
Evet, ikisini de çikolata alacağız ama bize yok.
Aybars mutlu gibi, üzgün gibi çünkü kulağında birazcık kızarıklık var. Emre ağlıyor şimdi biz bir ona bakalım.
Ar
Bay bay.
Arkadaşlar, arkadaşlar her ikisine de Aybars'a devreye de bu oyuna zevk getirdiği için teşekkürler. Onlar olmasaydı bu videoyu çekemezdik. Olamazdı bu video. Ama onlar olduğu için bu videoyu mutlu bitirdik. Onlar olmasaydı bu videoyu çekemeyi de bilirdik. YouTuber olmayı da bilirdik ama en azından 9 abonemiz var. Onu da dua ediyoruz.
Yani arkadaşlar 1 milyonda mutlaka Alparslan Gil 1 milyon kutlaması yapar. Çünkü yani bu kanal için çok uğraşıyorlar.
Arkadaşlar ona Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim. 10 abone özel şarkımız hazır. O şarkının 10 abone olunca gelecek. 10 abone olana kadar videolarımıza devam edeceğiz. 10 abone zaten şarkı videosu gelecek. Ve her herkese teşekkürler bu videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Görüşürüz. Bye.
Hoşçakalın.